Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız Arya, söyle. Ne yapacağız?
Brawl Stars'ta çok değişik bir mod oynayacağız.
Her zaman standart gibi. Çok değişik mod mu?
Evet.
Hangi değişik mod?
Star gibi bir mod işte değil.
Star gibi bir mod oynayacağız. Star gibi ne? Güç Ligi, Güç Ligi.
Hı hı.
Güç Ligi, Güç Ligi oynayacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Önce biriktirdiğimiz kutuları açacağız. Sonra Güç Ligi oynayacağız değil mi Arya?
Evet.
Hemen gel. Biriktirdiğimiz kutularımızı açalım. Elinde tut düşmesin. Hızlı bir şekilde açacağız. Mega kutumuzu açıyoruz. Hızlı hızlı açacağım Arya. Tamam mı? Maksat biriktirdiğimiz kutuları açmış olalım. Jeton katlayıcı. Bir şey çıkacağına çok inanmadığımız için hızlı hızlı açıyoruz değil mi Arya? Çıkarsa sürpriz olur. Telefon düşeceksin. Hı. Nereye gitti ya? Hı. Kime verelim bunu? Kime verelim? Kime verelim? Kime... Ya Leon, Leon zaten yapmışız. Aynen. Rico'ya verelim. Tamam, Rico'ya verdik. Mega kutumuzu açıyoruz.
Hadi. Oo, hadi oradan bir karakter.
Aa, altı dedi. Ben hiç karakter vereceğine, karakter vereceğine inanmıyorum.
Sen de. Sen de. Ama ben sen de derim verirse.
Ben karakter vereceğine inanmıyorum. Bence karakter vermeyecek.
Ben ama çıkarsa sen de derim.
Bence kar... Aa, Edgar.
Ego.
Edgar ne ya? Edgar ne ya?
Neyse çıkarmış olduk işte. Değil mi?
Bu modda Edgar yoktu, onun için Edgar verdi.
Ego.
Ne yapalım biz Edgar'ı, ne yapalım?
Hı.
Edgar kupa yolu savaşçısı değil miydi acaba?
O olabilir. Ama arkada sen
Bu beş yüzü kime vererek? Edgar'a vererek gitsin. Yeni çıktı ya, yeni açıldı ya.
Evet.
Hı. Son mega kutu bastık.
Hadi.
beş tabii ki. beş çıkacağını biliyordum. Onun için ben hızlı hızlı açtım. Hadi şimdi.
Arkada elmas mı kaçırdın sen?
Nerede?
Dur şuna geç, şuna, şurada, şurada, şurada.
Yok yok, aldık. Aldık. O, bak öyle olsa gösterir burada. Arıyorşum, gösterir burada kızım.
Ne kadar? Ha evet. Göz
Ha, şurada da bir şeyler var. Neyi alıyorduk biz?
e, koltan mı verdin?
Kolta verdim. Bunu da aldık.
Bu.
Savaşçı boğumuzu da aldık. Kupa yolu savaşçımız Bo. Bo'yu da aldık. Tamam.
Şimdi geldik.
Şimdi geldik. Ben buradan modu değiştiriyorum. Ben buraya geçiyorum. Sen de kendi moduna geç. Kendi modunda mısın?
Hı? Oraya mı geç?
Evet evet, oraya geç sen de.
Aa, baba.
Efendim?
Mod değiştirmen <laughs> lazım tekrar. Ben hala o moda giremedim.
Ha, hadi sen gir hadi.
Kendi modum.
Evet, kendi modun. Bizim telefonlarımızda a, babaanne modu, kendi modu, o modu, bu modu var değil mi Arya?
Hı.
Hadi bakalım. Beni davet et. Seversin sen beni davet etmeleri.
Dur şuraya gireyim.
Takım yapacağız oradan. Hı.
Hı, dur takım. İki kişilik.
Evet. Aynen. Şimdi davet et beni.
Şöyle tam.
Hı.
Şimdi
Evet, Arya ile Güç Ligi oynuyoruz. Güç Ligi neydi ben bilmiyorum. Unuttum Güç Ligi. Oynayalım, bir şeyler yapalım. Hadi bakalım. Güç Ligi'nde son oyunumuz.
abisi parayı seçti. Ben paramı seçtim.
Neyini seçtin?
Ben parayı seçtim.
Tara'yı burada seçmeyeceksin. Orada seçeceksin. Dur bakalım oynayacak mı bizimle?
Parayı seçtim. Parayı seçtim.
Sence? Oynayacak mı bizimle? Tamam, değiştireyim hadi. Ama çıkacak oyuna bağlı yani. Ödül avı.
Yıldız kapacak. Kırmızıdan baş.
Yine takım lideri sensin Arya.
Tamam.
Oradan hangi karakteri seçmemeleri gerektiğini yasakla. Nani'yi seçmesinler. Yasakla Nani'yi. Ya da Spike'ı.
Nani. Süper.
Sprout da olabilir.
Edgar.
Tamam, Edgar olsun. Ed Edgar'ı yasakla. Bas. Hı. Tamam.
Onlar neyi yasakladı?
Ben neyi seçeyim?
Niye hala sen diyor?
Alex'te sıra, seçme sırası. Hadi. Hadi Alex. Sende değil değil mi?
Hı?
Hadi lütfen seç. Oyun bitecek hadi. Seçti.
Sıra bende mi?
Ben de seçtim. Sen de seç. Bekle. Sana gelmedi. Heh, sen de sıra. Rico ile mi oynayacaksın?
Hı hı.
Tamam. Hadi bakayım. Bu son oyunumuz arkadaşlar. Bunu da kazanamazsak bir daha güç ligi yok. Değil mi Arya?
Hı hı.
Bir daha güç ligi yok. Bunu da kazanamazsak bir daha güç ligi yok.
Haritaya baktım ben.
Hı.
Sen kimle oynuyorsun?
Ben mi?
Hı.
Ne onun adı?
mister P.
Aynen.
Bu?
Aa, ben karıştırdım. Kaf Yanlış Arya, yanlış yere gittim ben.
Ha, ben nasıl oynadım orada gördün mü? Bu sefer kazanacağız hadi.
Hadi hadi ya, şu şeyi öldürsenize ya.
Ne?
Beni öldürüp duruyor.
Colt bu.
Hı. Colt değil, pardon.
sekiz bit.
Şu şu işte atladı.
El Primo.
El Primo. Oho, bu El Primo beni sürekli öldürüyor.
Neydi sekiz bit?
Hadi.
Alex niye oynamıyor acaba?
Alex. Alex oynasana. Ben Colt'u öldürdüm.
Ah!
Bütün elmaslar, bütün yıldızlar onda mı?
Şeyim düştü.
Alex deme.
Yok.
Alex hiç öldürmez.
Hadi, hadi. Saldırıyoruz hep beraber. Hadi.
Hadi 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 hadi. Öldürün şunu. Heh.
Şu sekiz bit, sekiz bit ölecek. sekiz bit ölecek.
Birisi daha öldü.
Şu El Primo bir giderse eğer. Onlar mı kazanıyor şu an?
Evet.
O berabere. Berabere oldu. Ama biz kazandık. Mavi şey o bizde olduğu için biz kazandık.
Ben nasıl oynadım ama Rico'yla?
Aferin sana.
<laughs> Ben sana söylerim mi?
Aferin sana bakalım.
Rico'yla ben çok iyi oynarım.
Hmm.
Hadi yine bir kazan size günü gör. Yine onlar kazanırsa üçüncü tura geçeceğiz herhalde.
Hmm.
Değil mi? Hı. Alex oyna sen de. O koltuğu oradan mızıkçılık yap.
Hmm. Ah! Neredesin? Geliyorum. Kaç, saklan, öleceksin. Biraz canını topla.
Ben mi?
Hmm.
Alex be.
Sen sen. Alex'ına Alex nasıl sesimi duysun? Aferin sana. Ya ben bunu niye ortaya koyuyorum, ben onu anlamadım.
<laughs>
Hep şaşırıyorum.
Çünkü özel gücü tam zamanında koyuyoruz.
Hmm.
Nasıl oynuyorum ama ben? Benim oynamam efsane. Yine Rico birinci oluyor. Yine biz birinci olacağız bence.
Hmm. Hadi bakalım.
Hadi seni de bir yenelim. Biraz can toplayacağım. Hmm.
Ah! Yandan geldi beni öldürdü ya.
Ben can topluyorum.
Hadi bakalım.
Tabii, tabii, tabii.
Kolet, ay Colette derken koltuğu öldü. Koltuğundan mızıkçılık yaparak.
Hadi bu koltuğu öldüremedik ya. Haydi.
Hadi hadi hadi. Beraberlik mi olacak anlamadım.
Son anda biz kazandık.
Evet.
Son anda biz kazandık, evet.
Ben sana.
<laughs> Aa, ilk defa kazandık. Aman tanrım. İlk defa kazandık. Neyse çıkıyoruz ama videomuz çok uzun oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Aa bu arada biz bir kutu açtı.
Bu arada bir kutu açtık, bir şey açtık, bir şeyler oldu.
Açalım.
Rico'ya mı vereyim, kime vereyim? Çabuk söyle, çabuk söyle.
Rico.
Nani'ye vereyim, Nani iyidir. Nani'ye verdik beş yüzü. Yeni rozetimizi de aldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay, bay bay, bay bay.
Bay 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 bay.